Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Osman.
Bugün sizlerle bıyıklı reisimizle ve güzel mi güzel arabamızla yarışlar yapacağız. O zaman yarışlarımıza geçelim. Bu bizim bıyıklı reis. Bu da arabamız. İkisi birbirine uyum sağladı. O zaman başlayınca gelelim. Yarışımız başlıyor. Bunny Buggy bizim arabamız. Hadi bıyıklı. Güveniyorum sana. Hop. Hayır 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 hayır. Ya ne güzel öne geçmiştik. Bir birincilik kutlaması yapaydık da. Hop. Bize de geldi. Ben birinciye bir kilitleneyim şöyle derken yanlış kişiye kilitlendim. Ya ne yaparsın ya? Yan yanayız ne?
Ne oldu? Birinciyi geçmem lazım, çok güzel. Yani şimdi gene kalkan var. Bizim de kalkanımız var, şu an sorun yok. Gene kalkan var. Hocam böyle giderse olmaz ama. Adam 1 milyar tane kalkan açtı. Tamam. Hayır hayır, kalkan açmayacaktı. Hop. Ya gene kalkan açtı ya. Artık kalkan olmasın yani. Çok güzel. Sen de bir yavaşla. Hadi birincilik. Birincilik bizde. Muz. Hadi be. Hadi ona bir bombe bir şeyler atın be. İkincilik de güzeldir. Bıyıklı reis sevmiyor işte bu diyor. Birinci olamasak da iyidir diyor. Üçü de bitirememiş gerçekten.
Maçımız bulunca gelelim.
Yarışımız bulundu. Hadi bakalım. Hop, birincilik bizde. Sorun yok. Şuradan bir nitros olmadı. Hop, muzu gönderdik. Onlara nitro çıkar zaten. Bize hiçbir zaman çıkmaz. Bu sefer nitromuzu aldık. O da yavaşladı. Ama bize de niye öyle bir şey yaptı şimdi ya? Çekil önümden ya. Hadi nitro sever ya. Olmadı ama hocam. Ya birincilikten sekizinciliğe de düşmeyiz ya. Of, herkes çakıl. Nereye gitti o? Biraz hızlanırsak iyi olur. Sen bir yavaşla en iyisi. Kalkan işe yaramaz dostum ana. Kalkan kalkan lütfen, çok güzel. Çünkü birinciyiz. Kalkan işimize yarar. Şimdi aşağı belki bir şey çıkar, gene kalkan. Hop. Çok bekle. Hop. Ama hocam zaten kalkanım vardı. Ya böyle bir şey olamaz ya. Tam ona kilitlendim arkadaşlar. O da tuzağa düştü. O da yakalandı. Hadi çocuklar. Geçeriz hadi. Bir mıknatıs. Bir mıknatıs. Bize yarar. Burada bir şeyler olacak gibi. Hadi. Yapma be. 7. olduk. Bıyıklı reis hala niye seviniyorsun sen ya? Bir de kulağına küpe takmış.
Yarışımız bulundu.
Bu haritayı seviyorum. Bildiğim bir haritalardan. Bu haritayı seviyorum gerçekten. Tam bana göre. Kalkan. Hop bala git bala. Hayır. Aldık ama vermedim niyeyse. Anlamadım. Hop hadi bakalım. Ver onu. Nitro. Bu sefer onu ben alacaktım. Üçüncü. Ya artık yeter ya. İkinciliğimizi derken geçti bizi. Birinci gözükmüyor artık. O kadar yani. Lütfen bize bir mıknatıs versen. Birinciye çeksek kendimizi. Üçüncüyüz. Hayır. Bu final turdu zaten. Yarışı bile bitiremeyeceğiz neredeyse.
Beşinci olduk.
Birinciyle aramızda 8 saniye fark var. Birinci farkı bayağı açmış. İkisi de vagon. Bir dahaki videoda belki vagonla çekeriz. Videomuz 9 dakika, son bir veya iki maça yarış yaparız. Yarışımız bulundu. Bu sefer sarı takımdayız.
Yani yellow.
Yellow Team.
Güzel bir yarış bizi bekliyor.
Ve girdik. Bizim arkadaş internet bağlantısı gitti. Tek başımıza oynayacağız. Açtım nitromu, hayırdır sen dedim. Nitro çok güzel. Hocam bittikten sonra içine bizi alıyor, olmuyor yani. Hop hadi yallah arkaya. İkinci tur başladı. Alır mıyım? Aldım ama bir işe yaramadı. Bu da şu anlık bir işime yaramaz.
Sen bir yavaşlasan iyi olur. Hadi görüşürüz. İki kalkan şu anlık iyi bizim için. Farkı açtık. Çok güzel. Final turu hadi. Bu bir işime yaramaz ki benim. Çok güzel.
Kalkan geliyor.
Şu an güzel gidiyoruz. Farkı da bayağı açtık. Bir kalkan daha. Hayır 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 hayır. Çabuk fırla. Hoppa. Daha iki tane kalkanım vardı. Hiç boşuna beklemeyin.
Bunda affetmedik.
Sevinin. Arkadaşlar videoyu birincilik ile kapatalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Görüşmek üzere.